Bu dünyanın en şanslı insanı geri zekalı yakın arkadaşa sahip olan insandır. Bir gün canım çok sıkkın, oturdum müzik dinliyorum. Ama canım yeterince sıkkın değilmiş gibi beni balkondan aşağı atlattıracak müzikler dinliyorum. Niye bilmiyorum, canımız sıkkınken canımıza daha çok sıkacak şeyler dinleriz çünkü. Bir baktım çok samimi geri zekalı arkadaşım beni görüntülü arıyor. Açtım telefonu, efendim kanka ne oldu dedim. Baktım bana derdini anlatmaya başladı. Çok dertliymiş. Ya ama derdi de Çakal şarkısı gibi. Gittim fotoğrafçıya, otur dedi gülümseye, gülümseyemem. Lan dedim bu ne anlatıyor, sen salak mısın ya? Böyle de diyemedim tabii ki, ayıp olmasın diye. Ya kanka dedim şu an seni duyamıyorum. Oğlum odandasın, etrafta müzik yok, ses yok, beni nasıl duyamıyorsun ki dedi. Ya dedim kulağımda kulaklık var, sesi duymamı engelliyor, kulağımı tıkıyor, duymuyor. Ben dedim kulaklığı çıkartınca arıyor. Ya tamam kanka öyle desene bak, arama unutmayı deyip kapat. <laughs> Oğlum sen nasıl güzel bir gerizekalısın lan. Oğlum kulaklık seni duymam için takılan bir şey ya zaten. Oğlum sen kulaklığın varoluş amacını mı bilmiyorsun lan? Puh, geri zekalı, keyfim yerine geldi ya. <laughs>